Ulan.
Buradan sonra sınır yürüyerek geçeceğiz.
Abi.
Kürşat Murat'ı izliyor zaten.
Araba burada mı kalacak?
Araba burada kalacak Derman, seninle beraber.
Ne demek ya? Ben gelmiyor muyum yani?
Gelmiyorsun Derman, arabada bizi bekleyeceksin.
Yok abi öyle bir şey. Bir dakika ya, ben de geliyorum, öyle bir şey yok.
Hadi.
Abi bir dakika ya.
Ha?
Kaymakamım bak, senin için canım feda. Ben de geliyorum, bu kadar.
Derman uzatma, arabada bizi bekle hadi.
Abi Kürtçe bilmiyorsunuz ki. Ben siz ne yapacaksınız?
Doğru söylüyor.
Bak abi doğru söylüyor.
Hadi. Hadi, hadi.